Burak'a bakmaya gelmiştim.
Bir dakika. Burak Bey, Merve Hanım geldi. Sizinle görüşmek ister. Tamam. Buyurun.
Ne işin var senin burada?
Eşyalarımı alacağım.
Ya Fatih'e söylesene, o getirirdi sana.
İç çamaşırlarımı Burak'cığım. Saçmalama.
Merve. Babam görmesin diye yapıyorum. Senin iyiliğin için.
Nerede o?
Bahçede.
İyi, hemen alıp çıkacağım.
Ne yaparsın hep çiçeklerden vazgeçemedin değil mi?
Çocuklarımdan sonra en çok sevdiğim şey onlar. Beni hiç üzmezler. Onlara ne kadar değer verdiğimi, onların üzeri nasıl titrediğimi iyi bilirler. Hatta bazı çocuklarımdan daha iyi.
Ne yapıyorsun? Nereye?
İçeri gidiyorum, ne oldu?
Baba diğerlerini diksene.
Sonra dikerim. Şimdi toplantı için çalışmam lazım. Ne arıyorsun sen burada?
Birkaç eşyasını almaya gelmiş baba.
Benim odamda ne arıyorsun?
Ben sana bakmaya geldim aslında.
Yediğin haltlar için özür dilemeye geldiysen boşuna çeneni yorma.
Hayır. Artık oğlumu görmeni istemiyorum. Geçen gün onun okuluna gitmişsin. Madem senin Merve diye bir kızın yok, onu da görmeyeceksin.
Umut benim torunum. Ne zaman istersem o zaman görürüm.
Serhat'ın çocuğu olsa bile mi?
Merve. Baba. Seni bana sayıyla mı verdiler? Çık git buradan. Sana hesap verecek değilim. Çık git. Allah Allah. Şunun yaptığı terbiyesizliğe bak. Ondan izin alacakmışım.
Tamam baba, sakin ol. Kalp krizi falan geçireceksin gene.
Burak.
Aha Merve arıyor abi.
Alo Merve, ne yaptın?
Böcekleri yerleştirdim, çıkıyorum.
Süper ya. Gerisini biz hallederiz, sağ ol.
Tamamdır, böcekleri yerleştirmiş.
İyi, açsana.
Daha kaç kere ben bu kıza gözüme görünme diyeceğim Burak. Bilerek yapıyor. Beni kalpten götürmeyi kafasına koymuş bir kere.
Baba birazcık sakin olur musun lütfen? Ya var ya, birazcık sıcak davransan senin boynunu atlayacak babacığım diye.
İstemem eksik olsun. Kaçta geliyor bu adamlar?
Üç gibi burada olacaklarmış.
Ne oldu? İtiraz eden falan oldu mu aralarında?
Yok. Sana bağlılıklarını falan bildirecekler galiba. De. Sen çalışmak istiyor musun bu adamlarla?
Şimdilik evet. Ben bir yukarı çıkıp üstümü değiştireceğim.
Peki.
Abicim duydunuz. Toplantı bugün üçte.
Bize buradan ekmek çıkar mı dersin?
Öyle görünüyor. Biz gidip şu Topçuoğlu'nun evini bir gözetleyelim. Gelen gidene bir bakalım. Araçların plakalarını falan alalım.
İyi, ben takımı taklavatı hazırlayayım o zaman.
Merhaba beyler.
Ah, geldin mi lan? Yamuk göz.
Sarı Erol'un izini bulmamı istemiştiniz. Ben de buldum.
Ee nerede şimdi? Ertan'la mı buluştu yoksa?
Ertan her zamanki gibi ortalıklarda yok. Sarı Erol'sa İstanbul Boğazı'nın Karadeniz çıkışında yatında kalıyor.
Bana bak, bu Topçuoğlu bugün bir toplantı yapacak. Bu adamların telefon numaralarını bulacaktın sen, ne oldu?
Üzerinde çalışıyorum. Bulur bulmaz haber vereceğim.
Eyvallah Şahingöz.
O zaman ikiye ayrılıyoruz beyler. Dadayla sen tekneye gidiyorsun. Nazmi ile biz Topçuoğlu'na gidelim.
Hayda, beni niye tek gönderiyorsun ya? Ben vallahi çok sıkılırım orada. Ya ben seninle geleyim be. E hem bakarsın orada dandum falan çıkar yani ha.
Olmaz oğlum. Nazmi bana dinlemede lazım. Hem Sarı Erol karaya çıkarsa takip edeceksin. Ertan'la buluşursa kaçırmayalım.
Abicim bir şey söyleyeceğim ya. Biz bunu yalnız göndermeyelim bak. Sırf dandun olsun diye Erol'a Merol'a dalar şimdi bu. Al başına belayı.
Ha? Ağzını yedim bak ne güzel söylüyor. Vallahi dalarım ha.
Doğru söylüyorsun. İyi tamam. Sen tekneye git o zaman. E biz nasıl becerebilecek miyiz bari bu dinleme işini?
Becerirsiniz ya. Ben her şeyi ayarlayacağım merak etme.
Eyvallah. Hadi hazırlanalım.
Ben de bir çay çatlatayım ha.
Ay, Allah cezanı vermesin senin Dadaylı. Nereden çıkıyorsun sen öyle?
Ha, tabii sen bilmiyorsun. Ya bizim aşağıda şeyimiz var. Operasyon merkezimiz. Gizli olsun diye şey ettik.
Neyiniz var, neyiniz var?
Gel gel. Gel gel.
Nasıl ya?
Beydar. Misafirimiz var.
Aman Allah'ım. Siz tam olarak ne yapıyorsunuz burada?
Anlatması uzun sürer. Hadi gel çıkalım biz.
Hayır hayır, bilmek istiyorum.
Ee, şey işte. Ya biz burada böyle düşmanlarımız hakkında bilgi topluyoruz. Sonra da saldırıyoruz.
Bu silahlarla mı?
<laughs> Ne yapacaktık ya? Suratlarına mı tükürseydik? <laughs>
Sevimsiz zevzek ya.
Ne var oğlum ya? Sordu söyledik işte.
Nurgül bunları görmek zorunda değilsin. Gel hadi çıkalım biz.
Lan oğlum saat üç oldu. Nerede bu herifler ya?
Gelirler Dadaylı gelirler. Acele etme. Ne de olsa emir büyük yerden. Heh, Şahin Göz.
Efendim Şahin Göz.
Topçuoğlu'nun görüşeceği adamlardan birinin numarasını buldum Serhat. Adamın adı Halit. Kebapçı Halit de diyorlar. Özellikle onu seçmemin nedeni Rusyalı'nın ölmeden evvel uyuşturucunun başındaki komutan olarak onu ataması.
Ertan'la hala bir bağlantısı olabilir mi?
Bu zamanla öğrenebileceğimiz bir şey. Telefonunu dinlemeye alıyorum. Ertan'la iletişime geçerse sizi haberdar ederim.
Tamam.
Geliyorlar.
Şu Nazmi'nin zamazingoları çalıştıralım bakalım.
Hoş geldiniz. Buyurun. Hepinizin üstlendiği bazı sorumluluklar, bazı görevler varmış daha önce. Duydum. Ama bir de sizin ağzınızdan dinlemek isterim.
Selçuk Poyraz.
Heh, başladılar işte.
Korsan ürün ticaretinin başındayım.
Necati Yorulmaz, İhale ve Araçlar Masası.
Turan Şen. Kaçakçılık ve kumar işleri.
Ya siz?
Halit Şahoğlu. Uyuşturucu işlerine bakıyorum.
Artık uyuşturucu satmayacağız Halit. Bu işi ivedilikle durduracaksın. Hala elinde o ölümsüz aşk dedikleri pislikten var mı?
Evet.
O malı derhal imha edeceksin. Bizim dışımızda İstanbul'da bu işi yapan her kim varsa onların peşine düşeceğiz. Bir itirazı olan var mı? Güzel. O halde devam edelim.